Aman yaslanaydım kabardıcın pürüne, pürüne. Dinleyeydim kekliklerin ününe, am efem aman.
Sevgili seyirciler, Antalya'nın Elmalısından, yuvasından, Gömbesi'nden yukarıya amaçtık. Su başından Ekizgöl'e geldik. Ekizgöl, Fethiye, Karaderelerin yaylası. Bu yaylaya daha önce yıllarca develerle, eşeklerle, katırlarla gelmiş çobanlarımız. Daha sonra traktörün zor gittiği yol vardı. Bu yılda buradaki çobanlar toplanıyorlar. Karadere Belediye Başkanı Yakup Ötküz'ün yanına varıyorlar. Yol yapacağız arkadaş diyorlar. O da tamam arkadaş deyip yola çıkılıyor. Ve Karadere Belediyesi imkanlarıyla yol yapılıyor. O zaman işte Arif Ağa'nın Ramazan ben der bir adak keseceğim. Yol geldiği gün diyor. İşte yol bugün geldi. Adak kesilecek. Bizlemeye devam edin.
Sıratıkel müstakim ve ala alihi hakka kadrihi ve miktaril azim. Sadakallahul azim. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin.
Aman kaçma güzel, kaçma seni tutarlar, tutarlar. Tutarlar da gurbet ele atarlar. Am efem aman. Ünledim Ayşe diye, odayı döşe diye, yar yanıma gel mi diyem, duvarı del mi diyem.
Sevgili seyirciler, Ekizgöl'deyiz. Torosların en sondaki Akdağ'ın tam zirvesinde. Çobanlar daha önce atıyla, eşeğiyle, deveyle gelirken sonra traktörle geldi. Şimdi de Karadere Belediye Başkanı Yakup Otgöz'ün gayretleriyle yol geldi. Bugün hem bu yolun gelişini töreni yapacağız. Hem de şu arabayı İlk defa Karadere Belediyesi aldı ve buraya getirdi. Hemen o da adak adandı. Evet, Yakup Ötköz Karadere Belediye Başkanımız. Neler hissediyor?
Vallahi ben çok eskilere gidiyor. Yüreğim hop hop ediyor desen yeridir. Atalarımızın, dedelerimizin kaldığı yerler insanı gerçekten yüreklerini hoplatıyor. Gururlanıyor. Atalarımız bizlerden akıllıymış.
Evet.
Yazın yaylaya, kışın sahilde oluyorlarmış. Biz ise cayır cayır sahilde yanıyoruz.
Yemek yenirken her yerde Ramazan, Ramazan diye laflar geliyor. Boyun bir bakıyorum Ramazan, bir bakıyorum Ramazan. Burada 50 adı Ramazan var herhalde. Yine Ramazan adlı adaşım Kumluova Belediye Başkanımız var. Ramazan Kaynak. Evet başkanım. Neler hissediyorsun?
Şimdi buraya biz bir davet üzerine geldik. Karadere Belediye Başkanımıza teşekkür ediyorum. Gerçekten çalışmalarını kutluyorum.
Burası tam sınır. Bunun bu tarafı Fethiye, Muğla, bu tarafı Antalya, Gömbe. İşte Gömbe'nin çalışkan belediye başkanı var. Feyzi Yeşil var. Uçar suyuyla, Yeşil Gölü'yle, yetiştirdiği bahçeleriyle, meyveleriyle, sularıyla, serin havasıyla nam yapmış Gömbe Köyü'nün belediye başkanı. Gömbe kasabasının belediye başkanı.
Yaylalarımızın sürekli buraya ziyaret edilmesi ve uğranılması, gelenek ve göreneklerimizi burada yörük yaşamını da sürdürülmesini temenni ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Yaş kaç?
9.30.
Okula gidiyor mu?
Gidiyorum.
9.30'u da var değil mi?
Evet.
Şimdi sen burada mı duruyorsun?
Evet.
Dağın başında.
Evimiz var şu yukarıda.
Teyze şöyle bakalım. Bunlar hep güneş yanı. Görüyorsun yüzünü.
Evet.
Korkma mı dağlarda?
Korkmuyorum.
Yürü. Heh.
Geceler develer meveler gelirse onlardan korkuyorum. Sundururlar diye.
Senin adı ne?
Selma.
Şimdi bakıyorum. Güneş yanı yüzünde değil mi? Yörük kızısın. Çok yörük göçü yaptığımız, develerle göç yaptığımız Karadereli Dıngıloğlu Ramazan'la beraberiz. Bıyıklardan neyse maşallahu. Şöyle sana öyle bakıyoruz ya. Bu boy dağdan büyüyor.
Evet. Ya aşağı yukarı tabii canım.
Senin yaş kaç?
Yaş 18'de esas yaş 75.
Şimdi eskiden develer vardı.
Evet eskiden.
Böyle baktın araba yoktu değil mi?
Şimdi araba mümkün değil. Şimdi eski develer çökerdi bu arada.
He.
Şimdi arabalar çökmeye başladı.
Evet.
Karaca oldu.
Değerli izleyiciler, abim o kadar deve tutkunu ki kendi develeri var. Halen develerle göçüyor. Ötüyüzde öte arkada deve yurdu var. Orada da Arif Sümbül bir sanatçımız var. Hep develer türküsü söyledir. Akşama kadar mor devenin kızgını döner döner ısırı diyor. Değil mi?
Evet.
Develer engine, develer yokuş ederken deveden başka bir şey bilmez Dıngıloğlu Ramazan. Ama
Gençlikte geldi de geçti. Yel gibi.
Of. Dadı da damağımda da kaldı da beyler of of. Bal gibi. Bal gibi.
Sevgili seyirciler, sahil kesimlerinin şöyle Fethiye'ye gelenlerin, Antalya'ya geçenlerin şöyle imrenerek baktığı, şöyle şapkayı düşürecek kadar büyük olan, yüksek olan Torosların sonundaki Akdağ'ın tam zirvesindeyiz. Burada rüzgar neyse o. Şu anda Haziran'ın sonundayız. Şu anda son yüzyılın belki en büyük sıcakların olduğu günlerdeyiz. Ama biz gördüğünüz gibi donuyoruz, üşüyoruz. Hele de gölge koyuyorsa tamam gayri. Yörüklerin oturması böyle olur değerli izleyiciler. Sandalye bu şey bilmez, koltuk bilmez. Yörükler böyle dengilir. Böyle dengilir, yaslanır. Tabii koltuk bilmediği için de meclisin kıymetini bilmez. Oraya gitmez. Biz dengilen dağdadır. Oysa o koltuğu da bilmemiz lazım. O ayrı bir konu. Bizim atalarımız değerli izleyiciler, ülkemizi işgal eden Yunanlara, İngilizlere karşı, şer güçlere karşı dağlarda çobanken, geçinin, koyunun, devenin arkasındayken duymuşlar ki ülke işgal ediliyor. Bıçağını, tarasını, nacağını, keserini, tabancasını, tek kırmasını almış, başlamış savaşmaya. Öyle bir zaten biz avcı bir milletiz, asker bir milletiz. Şöyle düşmanı böyle attığı zaman tak diye vurduğunda, diz çöküp attığında tak dürelemiş. Düşman tersek türsek gitmiş. İşte biz o efelerin, zeybeklerin torunlarıyız. Yani yörüklerin torunlarıyız. Bizim ecdadımız canını vermiş, kanını vermiş, bu bereket topraklara düşmanı bastırmamış. Biz de bastırmayacağız, bizim nesillerimiz de bastırmayacak. O nedenle bizim oyunlarımız böyle tüyerek oynar. Çünkü düşmanla savaşırken taştan taşa tüyerek, taşın arkasına geçip ateş ederek, siper ederek taşı öyle savaşmışlar. Ama İç Anadolu'da halay vardır. Onlar düz ovada düşmana sessiz yaklaşarak düşmanı bertaraf etmiş. Burdur Kütahya tarafında bazı yerde serenler vardır. Bir ileri bir geri manevralarla gene düşmanı mahvetmiş. Dolayısıyla bizim savaşçı millet olan Türklerin, asker doğup asker olan Türklerin oyunlarına savaş taktikleri geçmiştir. Bir de hayvanların yürümeleri, tekelerin kayadan kaya sekmesi, devenin hatap yürüyüşü, dört nala giden atın kişneyerek suya gitmesi, koyunun süzüle süzüle suya gidip Su içten sonra tekrar yayılmaya ağamaşması gibi hayvan motifleri vardır. Ya kahramanlık ya hayvan vardır. İşte bütün bunlar Türk kültürünün zenginliğidir. Şimdi biz Gaya'nın dağın başındayız. Topar Çavuş'un oğlu Ramazan Kaynak'la Topar İbiş'in oğlu ben Ramazan Kıvrak. Şimdi dağdan ineceğiz aşağıya. Müziğin, eğlencenin bol olduğu yere gideceğiz. Orada bizim ecdadımızdan kalan oyunları, tekiz otlatması, kıvrak zeybek, ağır zeybek, çömlek kırdan oyunlarını oynayacağız. Çok değerli sanatçılarımız da çalacaklar. Biz izlemeye devam edin. Önce şu dağdan inelim, şöyle ovaya doğru bir varalım.
Boynu da boncuklu da karanfilli de yar sarmadım gel gibi. Of. Seni de sarandan ellere de helallar olsun. Sürmelim boynu boncuklu gelin.
Yörük yarenleri eline curayı, sazı, kabak kemanı aldı. Tanıyalım.
Şimdi ben Halil Özdemir. Bu yörüklüğü batırmamak için sen aklıma geldin. Yörük obalarını çeker kıvrak Ramazan. Yörükler yaren yapar, Halil saz çalar bazan. Halil'i bilen olmaz, yörüklerden bir ozan. Halil Özdemir derler, yörüklerden bir ozan.
Yörük yürümekten gelir. Atatürk'e sormuşlar yörük kimdir diye, yürüyen Türktür demiş. Ekizgöl'de Akdağların dağın zirvesindeyiz. Torosların sonuncusu burası. Sanatçılarımız söyleyecek, sazlar çalınacak, türküler söylenecek, oyunlar oynanacak. Yarın ilk başlıyor, biz izlemeye devam edin.
Löngür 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 eşir gelir de kara develerin çanları, of çanları. Al topu da vurup gider de kırmızı kilimin o yenleri Of yenleri. Ardışlı gediden aşıp gider de göçün önleri, of önleri. Boyu gidelim, aman boyun Oho, böyle yayla şenliği mi olur? Oyna oyna oyna, elinizden geleni yapacağınız orada. Değil mi Kemal Hocam?
Hadi gel, hey. Arif. Gel gel. Arif, koçum. Hadi aşağıya.
Yol bayram bu. Dere boyu düz gider, aman dere dalı düz gider. Hayda. O kız yolu şaşırmış, aman inşallah bize gider. İndim dereye durdum, aman bir çift verdim durdum. Şu dilimin çalgısı acaba. Şu gelenler içinde acaba benim yarim de hangisi? Hayda şu gelenler içinde acaba benim yarim hangisi? Hop de! Altın yüzük boyun var,
Parmağıma dar benim. Altın yüzüğüm var benim, parmağıma dar benim. Şu gelenler içinde canım, ortada boynu yar benim.
Yayla yollarında kaldım yalnız.